otuz altıncı Yapı Fuarı'nda Filli Boya standında Betek Boya Genel Müdür Yardımcısı Gülay Dindoruk ile bir araya geldik. Fuarda bu yıl hangi ürünlerinizi ve hizmetlerinizi ön plana çıkarıyorsunuz? Hem ısı yalıtımı hem boya sektöründe bu konuya değinebilir miyiz?
Evet, biz e, yalıtım, yapı kimyasalları ve boya sektörü ağırlıklı olarak e, çalışan bir firmayız. E, biz de bu en önemli iki özelliğimizi bu sene fuarda göstermek istedik. Bunlardan bir tanesi renkler konusundaki uzmanlığımız. Bir diğer konu ise enerji verimliliği konusundaki uzmanlığımız. Renkler konusundaki uzmanlığımızı Coloration projemizle, Ümit Ünal'ın e, üstlendiği e, Coloration projemizle gösteriyoruz. iki bin on üç iki bin on dört yılı eğilimlerini e, burada müşterilerimizle, tüketicilerimizle paylaşıyoruz. Ee, enerji verimliliği tarafında ise enerji verimliliğine yönelik çalışmalarımızı gösteriyoruz. Isı yalıtım sistemlerinin enerji verimliliğine olan katkısını gösteren projeleri anlatıyoruz. Bunun yanı sıra enerji verimliliği gözle görebilmesi için bir takım uygulamalar yaptık. Örneğin bir termal kamera duvarı yaptık. Orada yalıtımlı yalıtımsız bölümlerdeki farkı e, gösterebilmek, hissedebilmesini anlatabilmek için bir hatıra fotoğrafı çektiriyoruz kendisinin de e, önünde durduğu. Böyle uygulamamız var. Ve tabii ki de e, enerji verimliliğini anlatan sistemlerimizin farklılıklarını, faydalarını, avantajlarını, standartlarını bunları da e, bu vesileyle müşterilerimizle paylaşıyoruz.
Şirket olarak inovasyon ve Ar Ge'ye ne kadar önem veriyorsunuz?
E, çok önemsiyoruz aslında ve sürekli çalışıyoruz. Her, her dönem onlarca projemiz var üzerinde çalıştığımız ve mutlaka yapı fuarında da bu yeniliklerimizi e, ön plana çıkartıyoruz. Bu bazen ürünümüzün iyileştirmesi olabiliyor, bir bazen de tamamen yeni bir alanla ilgili çalışmalar olabiliyor. Bu sene örneğin ısı yalıtım konusunda yeni bir e, projemiz var. Ar Ge'mizin üzerinde çalıştığı ve geliştirdiği bir proje var. Isı yalıtım sistemimizin, Capatect ısı yalıtım sistemimizin sıvasını daha verimli hale dönüştürdüler ve eskiden yirmi beş kilogramlık paketlerde yapılan metrajı şimdi hafif sıvalarla, on beş kilogramlık sıvalarla yapabiliyoruz. Aslında bu daha verimli olmak için üretimde, nakliyede, uygulamada ve toplam enerji verimliliği daha faydalı olabilmek için e, yaptığımız adımlardan bir tanesi olarak görüyoruz. Bu sene bu Ecotech e, Capatect Isı Yalıtım Sistem sıvasını da müşterilerimize paylaşıyoruz. Ar Ge'mizin son çalışması olarak.
Son olarak yapı sektörünü değerlendirelim isterim. Bildiğiniz gibi iki bin on iki çok iyi bir yıl olmadı iki bin on bir ile kıyasladığımız zaman. iki bin on üçten beklentiler yüksek, özellikle kentsel dönüşümle birlikte. Yapı stoğunun yenilenmesi size ne sağlayacak?
Ee, çok haklısınız. iki bin on iki yılı birazcık daha karamsar olunan bir yıldı. Gerçi biz sektör olarak e, özellikle yalıtım tarafında yine ciddi büyümeler kat ettik ama e, iki bin on iki birazcık daha muhafazakar ve beklentilerin zayıf olduğu bir yıldı. Belirsizliklerin çok olduğu bir yıldı.
iki bin on üç yıl, Türkiye tabii çok hızlı büyüyor. Bu büyümeyi durduramıyorsunuz. Bir yerlerden e, patlaması lazım. iki bin on üç yılında sezonun havaların iyi başlamasıyla, morallerin iyi olmasıyla hem yeni projelerde hem de son tüketicinin yenileme talebinde bir artış gözlemledik. iki bin on üçün biraz motivasyonu yüksek başladığını söyleyebiliriz bu anlamda.